Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte hediye paketini açacağım arkadaşlar. Toy Shop'a gittik. Oradan hediyeyi aldık. Ve şimdi sizlere açacağım. Hemen şuradan nazikçe açıyorum. Neredeyse açmayacağım. Hemen çok güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Görmeniz gerekiyor. Güzel. Bakar mısınız? Şurada ters yapmışım. Şöyle çok güzel. Ne? Burada bir şey var. Onu çıkaracağım. Hemen şöyle yapalım ve çıkartalım arkadaşlar. Görmeniz gerekiyor. Mükemmel. Üzeri. İçinde eşyalar var diye biliyorum arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Ay, açamadık. Ay. Arkadaşlar çok güzel bir oyuncak. Arkadaşlar ben bunu başka bir videoda açıp göstereceğim. Bay bay.